Selamünaleyküm arkadaşlar. Samet Mert kanalına hoş geldiniz. İstanbul Fuarı'ndaki gezimiz devam ediyor arkadaşlar. Şu anda Kanarya Muhabbet bölümüne indik. Burada yani on binlerce kanarya varmış arkadaşlar. Yani ben sizden bunları, bunun için özür diliyorum. Yani bu fuarı daha önceden haberdar olamadık arkadaşlar. Haberdar olsaydık sizlere bunun yirmi bir yirmi dört Ekim'de yirmi birinde başlayıp yirmi dördünde biteceğini haber verebilseydik belki çok arkadaşımız buraya da gelip buradaki hayvanları görme şansı da olacaktır. Yani köpek kedi bölümünden videolar çektik. Şu anda da Kanarya muhabbet bölümüne indim. İnan hani akşama kadar çeksek burada bitmez. Bahsettiğim gibi yüz binlerce belki de muhabbet kanarya var. Ben sadece şuradan ırklarını da bilmiyorum. Eğer sorabilirsek aşırı derecede bir kalabalık arkadaşlar. Sorabilirsek ırklarını da soracağız abilere. Özelliklerini sormaya gayret göstereceğim gene ama yani herkesin kafası çok karışık. Kalabalık daha doğrusu. Kolay gelsin abi, hayırlı işler. Mozaik miydi abi bunlar?
Yok, Alman tepeli abi.
Alman. Fiyatları ne kadar abi bunların?
yüz elliden başlıyor. Tepelisi farklı. Normali farklı.
yüz liradan.
yüz elli liradan başlıyor abi.
yüz elli liradan başlıyor. Alışkın olduğumuz gibi arkadaşlar gene fiyat sormaya çalışıyoruz diyorum ya. Yani bir yandan müşterisi de var abinin. Yani burada tanımıyoruz. Belki Edirne Kapı Kuş Pazarı'nda tanıyoruz. Kanaryaların cinslerini de bilmiyoruz arkadaşlar. Yani birkaç tane öyle bildiğimiz kanarya cinsleri var ama rengarenk, her renkten tepelisi, tüyleri değişik olanlar. İnanın gerçekten de çok büyük bir yermiş arkadaşlar. Şöyle Kanarya bölümünden bir iki bölüm sizlere göstermeye gayret göstereceğim.
Olur fiyatı. Şu mozaiği alayım pardon.
Alabilirsin abi. Aha. Burada da kanarya kaçırıyorlar abi. Gitti.
Kaçar kaçar.
Bunların cinsleri neler abi?
O gres, bunlar kırma.
Arkadaki gres, öndekiler kırma. Bunlar daha güzel olmuş sanki ama.
Ya işte herkesin biraz zevki farklı.
Ne kadar fiyatları?
Abiyle konuşuyoruz da pazarlık aşamasındayız.
Ben zaten video çekiyorum.
Ben üç bin altı yüz falan diye sayıp biliyorum da.
üç bin altı yüz lira arkadaşlar. Biz güvercin besliyoruz, kanarya beslemek lazım o zaman. Bizim güvercinler elli yüz lira abi.
Kanarya da bitti artık.
O da mı bitti?
Bitti. Yem çuvalı dört yüz milyon.
Abi onu hiç sorma.
Bir çuval yirmi kilo yem çuvalı dört yüz milyon.
Zaten ona,
Hayırlı işler.
ona hiç girme. Yemciyle görüşürüz. Yemci diyor abi sana utanıyorum diyor artık diyor yani söylemeye. iki üç haftada bir yem alıyoruz. Abi diyor hani söylemeye utanıyorum diyor. üç yüz beş yüz kilo aldı diyor. Sen de zarar etme ben de etmeyeyim diyor.
Evet.
E ondan herkes müzdarip abi ya. Emeklerine sağlık abi, kolay gelsin.
Allah razı olsun cümlemize.
Arkadaşlar yani uluslararası bir fuar. Dışarıdan gelenler de çok var. Turistler de çok var. Şöyle en meşhur olan bunlardır herhalde. Sarı kanaryalar. Şöyle gördüğünüz gibi. Ama bunlar da dinlemeye kafa olacak arkadaşlar. Kanaryalar bildiğiniz gibi çok öterler. Aşırı derecede fazla ötümleriyle tanınırlar. Her kafes dolu arkadaşlar. Her kafeste onar tane, yirmişer tane kuşlar var. Kafesler dolu, salmalar dolu, her taraf dolu. İnanın yok yok.
O iyilerini satmış.
Allah versin daha çok satsın abi, ne olacak ya?
Amin amin.
Yeter ki satsın.
Sana abi canavar gibi duruyorlar bak.
Bunlar ırkı ne abi?
Bunlar mozaik.
Bunlar mozaik.
Evet, bunlar Gloucester.
Mozaiklerde beyaz var, sarı var.
Mozaiklerde sarı mozaik var, al mozaik var, kırmızı mozaik var abi.
Al mozaik var, sarı mozaik, bir de kırmızı. Bunlar kırmızıları o zaman.
Evet.
Ne kadar fiyatları bunlar?
Bunlar kırmızı ve al mozaik.
Aşağı yukarı.
Ne kadar fiyatları?
yüz yetmiş beş tane.
yüz yetmiş beş tane abi.
Tane yüz yetmiş beş liraymış arkadaşlar. Bunlar ne oluyor abi?
Bunlar Gloucester.
Gloucester.
Evet.
Ya bunların tepeliler de oluyor, tepesiz de oluyor galiba değil mi?
Tepeli tepesiz bunlar eşleştirmede de bir tepeli bir tepesiz olarak eşleştiriliyor.
Ha yani çift tepeli eşleştirilmiyor bunlarda.
Yok olmuyor. Bunlar da tepe.
Bir özellik daha öğrenmiş olduk yani.
Durum nasıl? Bak şimdi. Burası ne?
Gloucester'lerde arkadaşlar tepeliyle tepesiz eşleştiriliyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk.
Şöyle ben devam edeceğim. Elimizden geldiği kadar arkadaşlar canlı hayvan, evcil hayvanlar ne olursa çekmeye gayret göstereceğiz. Bunlar herhalde özel. Bunları tek kafeslere koymuşlar. Gösteri kafesi gibi. Biz nasıl kuşları koyarız arkadaşlar? Abi de bu da bembeyaz arkadaşlar. Abi yüz yetmiş beş lira diyor. Kanaryacılık tabii diyor ama kanarya beslemek tabii çok ufak hayvan bunlar. Beslemesi de zordur. Öyle hobi olarak birkaç sefer besledik ama böyle üretim hiç yapmadık. Evet arkadaşlar, burada da kanaryalar kaçıyor. Şurada oy, oy, oy. Muhabbetler, kanarya içeride, bir tanesi bize doğru geliyor. Aha. Yukarıda, ileride orayı da göstereceğim arkadaşlar ama orayı ikinci bölüm olarak çekeceğim. O tarafta
Altta bakar mısın?
nasıl?
Hangi? Hangisi?
Maşallah. Rengarenkler arkadaşlar. Bunlar da Gloucester herhalde. Az önce abi Gloucester demişti. Şurada az önce kırmızı mozaik dediğinden abinin. Arkadaşlar ne renk seviyorsanız o renkte Kanarya'da mevcut. Sarı, sarı var, beyaz var, alacalı var, kırmızı var. Ne isterseniz mevcut arkadaşlar da hemen şöyle devam etmek istiyorum. Kupa alan arkadaşlar da var. Burada dere, yani yarışlar da olmuş. Biz dediğim gibi biraz geç kaldığımızdan ötürü kupa alan arkadaşlar da olmuş da ne kupası olduğunu bilemiyoruz. En çok şöyle bakın. Renk Kanaryalı Dernekleri birincilik kupası, üçüncülük kupası şöyle.
Dernekler açılmış. Burada da grili değişik bir şeyler arkadaşlar. Kanaryalar güzeldir ama bunları çekmeye kafa olacak. Aşırı derecede fazla erkekleri özellikle aşırı derecede fazla öter arkadaşlar bunların.
Al abi ne istersen al işte. Abi ona bin lira istiyorum zaten. Sen yeşil almıyorsun ya, onu bin lira zaten o. O bin lira. Yeşil alma zaten. O yeşil bin lira zaten. O yeşil değil zaten, o kulübün içinde değil yeşil. Yeşili alma zaten.
Şurada da arkadaşlar.
Buradaki yeşillerden olmuyor. Bir tek o yeşil yok ucuz. Yani bir tek o yeşil pahalı.
Bunlar bunlara göre biraz daha büyük. Neden abi?
Abileri, amcaları filan. Neler abi? Altın yer mi? yüz elli lira.
محمد شوف لي هدول البيض محمد، هذا بلاك
Beyaz, sarı fark etmiyor.
Bunlar bin lira dedi arkadaşlar. Biraz abi de şakacı.
Fiyatlar aynı.
Sağ olsun. Şurada değişik. Herhalde bülbül müdür bunlar?
Şu bunun hangisi? Şu kesin erkek o zaman.
Bu hep erkek.
Aa.
Burası da komple dişi.
Yo bak şu kız güzel mesela.
Ama rengi soluk bak biraz.
Evet soluk.
Evet.
Yok ya şu lila falan güzel.
Abinin
Şunlara bak.
müşterisi var arkadaşlar. Yaradan Mevlam neler yaratıyor görüyorsunuz arkadaşlar. Kadife gibi desenleri. Renkler bir harika. Hepsi birbirine karışmamış. Beyaz var, sarı var, yeşil var, açık mavi, siyah. Hepsi bir kuşun üzerinde mevcut ama yani sanki Yaradan Mevlam öyle bir yaratmış ki özenle bözenle çizilmiş gibiler mübarekler. Yani bunlar ne oluyor abi? Araya girelim de kuşların yanında soralım dedik ama bunlar erkeklermiş. Bu alttakiler de
Muhabbet kuşu yemiyor. Bunlar bir de Kanarya'dan dayanıklı. Öyle mi? Tabii. Şu kuş bunlardan her renk alabilirsin. Mesela bunlar şey yaptın ya. Evet. Mesela bunlar mavi de verebilir, yeşil de verebilir. Mesela öyle sarı da verebilir.
çok değişik bir hayvanlar arkadaşlar. Şöyle devam edeceğim. Arkadaşlar şöyle çekimin esnasında ben size böyle burayı bir göstermek istiyorum açıkçası. Yani keşke daha önceden haberimiz olsaydı. Şöyle ben size buraya daha başlamadan haber verebilmiş olsaydım belki de çoğu arkadaşımız buraya gelebilirdi. Buradan da kuş sahiplenebilirdi. Bilmiyorum kanarya fiyatları nasıldı. Köpek ırkları çektik, kediler çektik, yarışması vardı. Kedilerin yarışmasını çektik. Köpekleri podyumda gezdiriyorlardı, onları çektik. Şöyle arkadaşlar.
Yani on binlerce var arkadaşlar. On binlerce kuş mevcut. Ben şöyle sıradan gene burada birkaç tane muhabbet bölümü farklıydı gerçi ama muhabbet bölümü farklıydı. Burada jumbo muhabbet herhalde arkadaşlar bunlar. Bak bakalım. Güzellik. Aferin size. Bana bir poz ver. Hadi. Duyuyor musun beni? Bunlar da böyle. Bunlar da tepeli gibi. Dediğim gibi bahsettiğim gibi arkadaşlar çok değişik. Bunlar ne abi ırkları? Çok değişik.
Jumbo abi.
Jumbo.
Muhabbetin jumbosu.
Muhabbeti jumbosu. Ya normal bir muhabbet gibi değil çünkü.
Tam jumbo.
Bayağı biraz iriler çünkü. Bu jumbolarda fiyat ne oluyor abi? Normal muhabbetle fark ediyor mu?
yedi yüz elli lira abi.
yedi yüz ellişer lira.
Normal muhabbet, muhabbetin en iyisi elli lira, yüz lira, yüz elli lira.
elli, aynen aynen yüz seksen yüz lira arası değişiyor. Bir de renk de çok farklı arkadaşlar. Mavi ama tüylerini kabartıyorlar yani gagaların hepsi. Yani desem ki asla öyle bir şey de değil kesinlikle çünkü hepsinde var arkadaşlar. Yani belki sesim biraz az gelir muhabbetler. Çünkü çok ötüyorlar. Ay maşallah. Abi emeklerine sağlık, kolay gelsin. Evet arkadaşlar, normal muhabbetler seksen yüz lira aslında baktığın zaman. Burada da var bir takım. Burada bayağı bir kalabalık orası. Burası herhalde gösteri kafesi. Bunlar Gloucester mi abi?
Evet, Gloster onlar. Vasıflı Gloster.
Vasıfları ne oluyor abi? Şimdi biz YouTube'a video çekiyoruz.
Vasıf dediğimiz şimdi
Ben Kanarya'dan anlamam.
evet.
Onun için özellikle soruyorum sana abi.
Vasıf dediğimiz daha kalite, daha en üst düzeydeki kuşlara vasıflı diyoruz. Yani yarışmaya girenlere vasıflı diyoruz. O şekilde hani en üst düzeyi artık bunlar. Hani bu sene sokmadım, göndermedim.
Yarışmaya soktum mu abi? Bu sene gelmedi. Fiyatları ne kadar oluyor abi bunların?
Bunları yüz yirmi beş liradan vereceğiz. Bir taban, taban fiyat yaptık artık.
yüz yirmi beş.
beş yüz liralık, iki yüz liralık, üç yüz liralık kuşları akşam pazarı, evet, akşam pazarı yüz yirmi beş liradan vereceğiz.
A- akşam pazarı olacak artık. <laughs> Hayırlısı olsun inşallah.
İnşallah, inşallah. Teşekkür ediyorum.
Kafes de çok güzel, çanta gibi.
Evet, bu aynen taşıma,
Hayatta üşümezler. Şöyle arkadaşlar taşıma hem şöyle göstereyim.
taşıma valizi katlanıyor, bu kapanıyor.
Katlanıyor, kapanıyor.
Valiz şeklinde götürebiliyorsun.
İki, iki taraftan giriş çıkışları var.
Evet, aynen, aynen.
Havalandırma olarak da hava, hava da alabiliyorlar.
Evet.
Valiz olarak taşıyabiliyorsunuz.
O şekilde taşıyabiliyorsun.
Recep abi herhalde.
Evet, doğrudur.
Şöyle.
Recep Görmez diye.
Recep Görmez ya arkadaşlar.
Kütahya'dan katılıyoruz.
Kütahya'dan İstanbul'a gelme.
Evet, evet.
Çekebilir miyim Recep abi seni?
Buyurun, buyurun. Çekin.
Arkadaşlar Recep abi Kütahya'dan İstanbul'a gelmiş. İstanbul Fuar Merkezi'ndeyiz.
Evet.
Biz bunu geç öğrendik Recep abi.
Tabii.
Son gününde, son saatlerinde öğrendik.
Evet.
Aslında gerçi daha önce öğrenseydik belki çok arkadaşımız buraya gelme şansı olacaktı ama yani o, ondan dolayı da ben abonelerimden özür diliyorum.
Aynen, aynen.
Şimdi buraya ne için geldik abi? Buradakinin maksadı bana kısaca bir açıklar mısın?
Burada öncelik maksat olarak kuşlarımızın yarışması. Yani e, kaliteli kuşların yarışıp birincilik ve ikincilik, üçüncülük ödüllerini alması.
Çünkü uluslararası bir fuar. Yani ben çünkü çok yabancı da gördüm dolaşırken.
Uluslararası tabii ki de, evet. Aynen, aynen. Uluslararası. Ee, sonrasında da elimizdeki fazlalık kuşları veya damızlık kuşlarımızı e, karşılıklı satmamız oluyor. Yani ihtiyacı olanlara satılıyor.
Alver yapıyor.
Evet. Aynen o şekilde. Evinde beslemek isteyenler, sadece kuşunu dinlemek, ötümünü dinlemek isteyenler, onları o şekilde alıp evinde besleyebiliyorlar. Kuş severler yani bunu şey yaparak.
Gerçekten de arkadaşlar seneye bu herhalde onuncusu mu abi? Ben yanlış mı gördüm? Kaçıncı bu sene? Kaçıncı düzenleniyor?
Ee, şu an onuncu bir, bir ay sonra bir tane daha var. Tamamen uluslararası Avrupa International diye. Aynı şekilde burada tekrar fuarımız var.
Kaçında olacak abi?
Onun tam tarihini bilemiyorum ama yani bir aya yaklaşık, yani arada bir ay atarak şey yapıyoruz.
Bu...
O şekilde.
Evet arkadaşlar inşallah onu takip edeceğiz.
Takip ederseniz T K F F Türkiye Kuş Kanarya ve Kuş Besleyenler Derneği'nden takip edebiliyorsunuz. T K F F'de. O şekilde.
Onu, onu özellikle takip edeceğiz.
Evet.
Bu sefer kaçırmayacağız.
İnşallah.
Başladığı zaman çünkü arkadaşlara haber verirsek biz son dakikada son saatte haberdar olduk geldik.
Aynen. Şimdi A- aynen aynen. Bir de şey, kendi aramızda reklam oluyor. Yani dışarıda reklam olmuyor. Kanarya besleyenler, kıvrık gagallar besleyenler arasında reklam olduğundan, yoksa e, radyodan veya genel olarak bir reklam olsa daha çok katılım olur aslında ama e, evet.
Tabii mutlaka mutlaka. Ya ne kadar reklam o kadar katılım. Yani çoğu insan da bilmiyordu.
Aynen.
Ben YouTube'a video çekiyorum ne zamandan beri.
Bilmiyorum, bilmiyorum. İstanbul. Evet.
Yani bir sene oldu aşağı yukarı belki. Benim de son dakikalarda haberim oldu.
Evet, evet.
Yani bunları daha çok takip etmek isteyip.
İstanbul'da ikincisi olacak bu sene ve daha büyük katılım olacak. Yani International diye geçecek. Avrupa'dan da katılımcıların ve e, Buradaki seçmenlerin katılımları olacak yani.
İş,
Kuşların kalitesini onlar belirleyecek.
İnşallah o zaman da geleceğiz.
Evet, inşallah bekleriz yine.
İnşallah. Recep abim görüşürüz.
Görüşürüz. Sağ olun, iyi günler.
Allah'a emanet.
Sağ olun.
Hayırlısı olsun inşallah. Evet arkadaşlar, Recep abiye teşekkür ediyoruz. Yani burada sabaha kadar da video çeksek bitmez arkadaşlar. Şöyle. Şimdi arka kısma geçeceğim. Orada sanırım herhalde derecelendirdikleri kuşlar var. Çünkü tek tek görüyorum orada. Orada da ikinci bölümde görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Çünkü bitiyor artık. Toparlanmaya çalışıyoruz. Yarışmış kuşlar oradakiler. Oradan da arka taraftan çekerken bir kısa videoda oradan alacağım inşallah. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek, görüşmek üzere.